İlgili aşağıdaki verilen ifadelerin hangisi yanlıştır denmiş arkadaşlar. Selüloz bitki hücrelerine sentezlenir ve hücre duvarının yapısına katılır. Evet arkadaşlar, selüloz bir bitkisel yapı polisakkarittir. O yüzden Adana doğrudur. Nişasta sadece bitkilerde sentezlenen bir depo polisakkarittir denmiş. Arkadaşlar evet, nişasta bir bitkisel depo polisakkarittir ve bitkilerde sentezlenir ama şöyle bir istisnamız var. Yeşil alglerde nişasta depolayabilir. Alg dediğime bakmayın, yeşil alglerde tohumsuz bitki sınıflandırmasına girer ve bu yüzden bu sorunun, bu şıkkın bir yanlışlığı yoktur arkadaşlar. Evet doğru. Bitkilerde sentezlenen bir depo polisakkarittir. Nişasta evet. Saf kitinin yapısındaki azot ve kalsiyum bulunur ve sert yapısı böceklerde koruyucu dış iskelet yapısını oluşturur. Arkadaşlar şöyle, saf kitin azot bulundurur ve yumuşaktır. Saf kitin artı kalsiyum karbonat. Kalsiyum karbonat bu kitinin sert yapısını oluşturur. Sert kitin yapısını oluşturur arkadaşlar. O yüzden saf kitin yapısında azot ve kalsiyum bulunmaz. Saf kitinin yapısına kalsiyum ve eklenerek dış iskelet yapısını oluşturur. Kitin oluşturur arkadaşlar. O yüzden cevabımız C. Selüloz otçul canlılarda bazı bakteriler yardımıyla sindirilebilir. Ancak insanda selüloz sindirimi gerçekleşmez. Evet arkadaşlar, bu doğru. Oradaki bazı bakteriler, otçul canlıların midesinde bulunan, bağırsağında bulunan bazı bakteriler o selülozun sindirilmesine yardımcı oluyor arkadaşlar. Ama insanlarda selüloz sindirimi gerçekleşmiyor. Buna rağmen insanların sürekli selüloz maddeleri almaları isteniyor. Bu da bağırsakta o mukus salgısını arttırıyor arkadaşlar. Glikojen, bakteri, mantar ve hayvan hücrelerinde glikozun depo şeklidir denmiş arkadaşlar. Evet bu doğru. Aynı zamanda cıvık mantarlarda da glikoz glikojen olarak depo edilir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan.